Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzla karşınızdayız. Bugün ee, Butterfly Bass adlı balığı tutmaya çalışacağız. Bu, ba- bu balık bayağı X P kazandırıyor yakaladığımız zaman. Yaklaşık kırk elli dolarda bir getirisi var. Size onu nasıl yakalayacağınızı göstermeye çalışacağım. Öncelikle e, Florida'ya geliyoruz map olarak. Buradan e, gördüğümüz e, şu noktaya geleceğiz. Floating Thickets diyor gördüğünüz gibi. Evet, hemen girişimizi yapalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir alanla karşı karşıyayız. Şimdi setup yapacağız. Yem olarak Shiner kullanmamız gerekiyor gördüğünüz gibi. Shiner'ımızı ekliyoruz. Ee, iğne olarak Hook dört sıfır takmamız gerekecek. Gördüğünüz gibi Hook dört sıfırı takıyoruz oltamıza. Şimdi tekrar map'ı açalım. Derinlik olarak otuz beş santim ayarlayacağız oltayı.
No whisper target found. No whisper target found.
Saati, e, sabah sekizde alıyoruz. Şu gördüğümüz karşıdaki ağacın önündeki ot birikintisini atıyoruz oltamızı. Biraz yakın atmamız gerekiyor. Evet, gördüğümüz gibi yirmi sekiz metreye gitti olta. Şimdi bekleyeceğiz bakalım gelecek mi? Unutmadan gölde böyle sürekli uyuz bir ses çıkartan bir tane de kuş var. Uzun süreli balık tutarsanız şekil abi böyle beyninizi yiyor.
Evet, sabah saati pek hareket yok. Saatimizi şimdi biraz daha ileri alıp tekrar deneyeceğiz. Evet, balığımız vuruyor gördüğünüz gibi. Şamandırayı bayağı dövmeye başladı. Evet, yakaladık. Evet, gördüğümüz gibi balığımız geldi. Trophy Butterfly Peacock Bass. E, doksan dört X P getirmiş. Siz, e, ilk tuttuklarınızda çok daha iyi X P kazanabilirsiniz. yüz elli iki yüz civarı. Biliyorsunuz ki balığı tuttukça, e, X P miktarı düşmekte aynı oranda. Şimdi size setup'ımızı tekrar hatırlatalım. Gördüğünüz gibi, e, yem olarak Shiner kullanmışız. E, iğne olarak Hook dört sıfır kullanıyorum ben. Siz üç sıfır da kullanabilirsiniz. Aynı, e, oltaya da gelecektir. E, aynı noktada değişik nokta, e, yerlerde deneyebilirsiniz. Kendi kafanıza göre. Evet, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.